H T Ş Suriye haritasında görülmemiş bir taviz verdi. Suriye Dışişleri Bakanlığı altmış yediden beri İsrail'in işgali altında olan Golan Tepelerini Suriye haritasından siliverdi. Sezar yasasının kaldırılmasına atfen Sezarsız Suriye diyen bir mesaj yayımladı ve mesajın ilavesinde de bir harita yer aldı. Arapçada Colan diye telaffuz edilen Golan Tepeleri ile Hatay Suriye haritasında yer almıyor. Türkiye'de insanlar tabii Hatay'a odaklanabilir ama Suriye içinde asıl tartışılan taraf Golan. Tepkiler bunun üzerine. Colani yönetimi ihanet etmek ve onursuz davranmakla suçlanıyor. Trump birkaç gün önce Golan'ı İsrail'e verdim demişti. Demek ki Şam'da mesaj alındı. Trump'ın istediği şeklen onaylanmış oldu. Açıkçası bu alışverişin bu kadar dışa vurumcu olması, bunlar her şeyi satar diye düşünen H T Ş muhaliflerine bile çok gelmiş olabilir. Bu kadarı beklenmiyordu belki. Yani H T Ş rejimi kurulurken Suriye'ye müthiş bir diyet düşüyor. İsrail'in işgal altında tuttuğu Golan Tepelerini seksen birde ilhak ettiğini hatırlatalım. Yani burası artık İsrail toprağıdır demişti. Amerikan yönetimleri bu kararı tanımadı Trump'a kadar. B M Güvenlik Konseyi kararları da İsrail'in Golan'da işgalci olduğunu belirtiyor ve bu toprakların Suriye'ye iade edilmesi çağrısı yapıyor. dört yüz doksan yedi sayılı karar İsrail'in Golan Tepelerini ilhak etme kararının geçersiz ve hukuken etkisiz olduğunu belirtiyor. iki yüz kırk yedi sayılı karar var. İsrail'e çekilme çağrısı yapıyor. Bir de üç yüz otuz sekiz sayılı karar var. O da müzakere ile soruna çözüm bulunması çağrısı yapıyor. Trump bu kararları hiçbir şekilde umursamadı. iki bin on dokuzda Golan Tepelerindeki ilhakı tanıdı. Şimdi B M Güvenlik Konseyi kararları bu şekilde Suriye'nin elini güçlendirirken yeni gelenler bu gerçekliği, hukuki zemini, uluslararası zemini kendi elleriyle çöpe atmış oldular.